Daha iyi olur.
Zaten konuştuk.
Tamam, tamam.
Aynı zamanda tercüme edildi.
Aynı şekilde çalışmamız gerekiyor. Aynı dil, aynı tanrıya tapan, işte aynı dili konuşan.
Burada bir fotoğraf alabiliriz biz aslında sizinle.
Hareket ediyoruz.
Çıkalım mı?
Yok yok, gelin.
Looking at the terrace
Arasında artık buluntuların envanteri yapılıyor. Burada buradaki buluntular
Bu sene kazı çalışmalarının toplam çıkan eser sayısı.
bunlardan eser sayısı
Renkli taş var ve bu teras.
Ne? Magnetometre. Onunla.
Be good if ne istersin and all that you need. It won't be a panorama shot, just from him, and then it will be you. So as long as, until I tell you to stop, just keep finder, and that you're turning that, as long as there is right, as long as they're still focusing, so maybe press a few of these buttons again. You're looking at the
Milattan önce 740 yıllarına rastlıyor ve Midas'ın mezarı olmadığı da ortaya çıktı.
That's great.
Çünkü Midas'ın devrinden 100 yıl evvel yapılmış olduğunu tarihlemeyle, dendrokronolojik tarihlemeyle öğrendik.
Okay.
Birkaç yıl evvel öğrenildi bu ama herkes Midas'ın tümülüsü diye bildiği için onu öyle devam ettiriyoruz.
Peki bu kimin tümülüsü?
Başka bir kralın tümülüsü.
Hangi kral olduğu biliniyor mu?
Oğlu, babası olabilir. Gordios olabilir veya başka bir kral olabilir. Ama bildiğiniz gibi çevrede, gördüğünüz gibi daha doğrusu yüzün üstünde tümülüs var ve bu tümülüslerde kralın mahiyetine ait kişilerin, yani elit personelin mezarlarıdır. Fakat bu mezarlar sadece Frig devrine ait değil, aynı zamanda da Helenistik, ondan daha çok daha sonra, yani 5. 4. yüzyıl Krallarına veya da kral mahiyetindeki kişilere ait olabilir. Yani düşünün ki aşağı yukarı 400 yıl kadar süren bir tümülüs kültürü var burada bir de ayrıca.
Yani 200 sene için o tümülüs en büyük Anadolu'da.
Ama karışık bir durum çünkü bu tümülüslerin bir kısmı aslında satılmış olan tarlaların içinde ve bu tarlaların sahipleri de bir kısmı, hepsi değil tabii, tümülüsleri sürüyorlar. Böylece binlerce yıllık tarih kaybolmuş oluyor.